Demin birisi sinemaları soruyordu. Varmış televizyon. En üst katın, evet en üst katta. Ya arkadaşlar, Ordu'da ne kadar yoğun nüfus varmış ya. Arkadaş, vallahi biz Ayşe'yle buraya geldik mi yandık. E bunun saati ne kadar delikanlı?
Dur dur dur.
Saati?
Saat değil abi, beş dakikası altı lira.
beş dakikası. Evet, beş dakikası altı lira. Şu gördüğünüz şeyin, çarpışan arabanın. Evet, modern, güzel bir Luna Park. Normalde açılışı özel. Bu oyun alanı olduğu gibi mi yoksa ha, şurası. Oyun alanı dedikleri alan şu ve yarım saat çocuklar burada kendilerini ifade ettiğinde on sekiz lira, bir saati yirmi iki lira. Bakalım ne varmış. Güzel.
Peki çocukları bırakıp gittiği zaman aile size teslim ediyor. Siz kesinlikle herhangi birine teslim etmiyorsunuz. Evet, A V M'yi gezecek yurttaşlar için kolaylık. Evet, emniyet kemeri yok ise Özge Hanım, sizi kıskandık, biz de getirdik. Bir şarjör mü satıyorsunuz yoksa?
Evet, şarjör satıyoruz.
Kaç tane var içinde?
otuz tane var.
otuz tane var. Kaç para?
altı T L.
altı T L.
Şey
Peki ne kazanıyoruz?
Efendim?
Bir kazan...
Alttaki beliş oyuncaklardan beri.
He. Evet. Vurursanız şunları kazanıyorsunuz. Evet Özge Hanım, kıskana kıskana en sonunda getirdik. Fakat bu A V M'nin en güzel yanı Özge Hanım, çocukların, gerçi bütçemizi biraz sıfırlamaya yönelik olsa bile çocukların çocuk olduğunu anlayacakları bir yer. Çınar, memleketi mahvettin he.
Yine mi sen?
Yine. Çınar.
Ay, bizi yakaladı.
Yakaladım.
Beni çekebilirsin.
Bu milli Çınar'ımız.
Bir şey yapayım da biraz önce. Oo, yine Ben
Çınar. Çınar yavaş sür, trafik polisi var.
Ay Çınar.
Ha.
Yavaş yavaş.
Yavaş sür, trafik polisi var kapıda.
Bu, bunu ben bir anlayamadım ama neyse. Bu nedir?
Mesela elli liralık yüklettiniz, biz otuz lira veriyoruz, seksen liralık oyun oynuyorsunuz burada.
Ne oyunu var?
Buradakiler işte.
Ha, şunların hepsi. Ha, anladım. Oyunlar altı lira mesela.
Üç buçuk lira, altı lira değişebilir.
Peki altı lira bir oyun mu sayılıyor yoksa? Hmm. İyi. Sanırım Ayşe Diyar beni bayağı zayıflatacak. Çünkü buraya girdi mi çıkmak bilmez o. Yılmaz yeni açıldı. Az önce açtılar. Ben de şöyle bakıyorum. Genel bir çekim ayarlıyorum. Fakat Yılmaz şey var. E, Turkcell çekmiyor burada ya. Tuhaf bir durum ama çekmiyor. Duygu, sinema var, sinema. Yalnız bileti bir kişi iki D'de altmış lira, üç D'de yetmiş altı liraymış. Yandın Duygu. Bak göstereyim şimdi şeyi, fiyat listesini. altmış liraya üç D sinema olur mu ya? Yok, altmış lira değilmiş canım. Takılıyorum Duygu. Duygu şaka söyledim. iki D tam bilet on beş lira, üç D tam bilet on altı lira. Öğrenciysen daha ucuz oluyor. Halk günü on bir lira. Sağ ol Özge Hanım, teşekkür ederim. Ee, sinema fiyatları on beş ile on altı lira arasında değişiyor. İyi. Fiyat uygun bir fiyat olduğunu görüyoruz. Duygu, basın yok. Basına zaten gerekeni yapıyorlar. Yok. Bir sorayım bakayım. Şey, biletlerde basın diye bir şey oluyor mu?
Yok. Sadece öğrenci tam.
Duygu şansına küs, Temel amcaya söyle. beş lira fazla versin sana. Evet, diğer alanları gezelim.
Aa, buradan bir Ordu manzarası izlenebilir. Burası neymiş? Good Cafe diye bir yer. Güzel. Duygu, burada Boztepe manzaralı çay yedi buçuk liraymış. Çarşı manzaralısı iki lira. Ona göre gelin. Şaka diyorum kız, inanmayın. Fiyatı bilmiyorum. Ha, burası kahve durağıymış ya. Hmm. Evet. Kahve durağı. Şimdi yanları gezelim.
Sen de dursun bakarsın. Gel gidelim.
Buraya bir şey mi açılacak acaba? Evet. Buraya da bayağı bir mağaza açılacak herhalde. Göremiyoruz. Abi bizim Enver Yılmaz başkan demişti ordunun nüfusunu artırdık diye. Ben de inanmıyordum. Artmış eminim. Baksanıza ya. Ordu'da ne kadar adam varmış. Cumhur kardeş, boş zamanda bir çay ısmarlarım sana. Evet, burada pizza.
Kızcağız pizza yemek istemezsiniz diyor ama parayla herhalde veriyorlar. Onun için ben istemem. Bu ne? Soslu tava, farklı bir şey. Benim param yok ki. Banka kredi kartımı iptal etti. Yoksa vallahi yerdim. Bu arada burası nedir? Bakalım. Oo, bura gerçekten havadar bir yer. Güzel. Fark etmez Cumhur. Üşüdüm. Bu arada görevimizi de yapalım. Evet, seyir terası Yılmaz. Abi Ordu değil, Giresun değil, Samsun'u bile doyuracak kadar şey var burada. Fiyatlar kaç para çocuklar?
Ne abi?
Fiyatlar ne kadar?
Abi klasik fiyatlar. E, klasik fiyatlar.
Kaç para o?
Bu ikisi on beş lira.
İkisi on beş lira. O zaman gelinebilir yani. Çok para ya. Bir öğün her gün yesen ayda iki yüz elli lira. Asgari ücretin beşte biri gitti. Burası Jos diye bir yer arkadaş. Güzel, sağ ol, teşekkür ederim. Buradan içeri giriliyor mu tekrar?
Buradan içeri dışarı çıkabilirsiniz.
Yok. Çıkabiliyoruz değil mi? Evet. Burası da hazır gıda Jos diye. Neymiş? Evet. Aşağı yukarı güzel. Sanırım herkese ve herkese göre bir e, yeme içme alanı oluşturulmuş.
Vallahi Yılmaz, fiyatlar uygun galiba. Çorba altı lira. Zaten biz altı liraya içiyoruz çorbayı. E, salata da aynı. Sanırım yani durum bu. Fiyatlar uygun. Yılmaz, bu A V M'nin olduğu yer eskiden Fiskobirlik vardı burada. Hatırlıyor musun? Şarkiye Mahallesi. Sen de Bokluderelisin. Şeyde oradaki e, Fiskobirliğin olduğu yerin olduğu gibi satın aldılar. Daha bundan önce burada Fiskobirlik Market vardı. Yaşar Pamuk'un sağ olsun hallettiği o alanın olduğu gibi. Bu neymiş? Popeye.
Hayır aşkım.
Burger King.